Bu dersimizde EBA'dan yapmanızı istediğim yapısına göre cümlelerin incelemesini yapacağız. İlk cümlemizle başlıyoruz. İçindekileri anlatırsa geçmişin mutlu zamanları için belleğinde yer açılacaktı. Kırmızıyla gösterdiğim yer yine cümlenin yüklemi. Yer açılacaktı yüklem. Daha sonra cümlemizi incelemeye başlıyoruz. Cümlede SSA şart kipini görüyoruz. Mavi ile renklendirilen bölümde İçindekileri anlatırsa diyor. Dolayısıyla bu cümle koşullu birleşik cümle olacak. İkinci cümleye baktığımızda beni yalnızlığımla baş başa bırakıp gittin dedi. Burada dedi yüklem. Ne dedi? Beni yalnızlığımla baş başa bırakıp gittin. Bakın aslında bu da bir cümle. Gittin yüklem olur. Giden kim sen? İşte nasıl gittin? Baş başa bırakıp gibi çeşitli ögeleri olan tek başına bir cümle. Dediği ama cümlemizin temel cümlesi. Dolayısıyla iç içe giren cümleler karşımızda bu cümlede. Bu yüzden iç içe birleşik cümle diyoruz. Bazıları yaptıkları iyilikleri her fırsatta söylemekten zevk duyarlar. Zevk duyarlar yüklem. Yine tek yüklemimiz var. Cümlemize bakıyoruz. Söylemek ifadesi, buna dikkat ettiğimizde bir fiilimsi olduğunu görüyoruz. Tek yüklem bir fiilimsi varsa bunlara da girişik birleşik cümle diyorduk. Eskiler Doğu için ölümün sırrına sahiptir derler. Derler yüklem. Ve bakın cümlemizin içerisinde bir cümle daha var. Ölümün sırrına sahiptir cümlesi tırnakla belirtilmiş. Bu yüzden iç içe birleşik cümle diyoruz. Ne derler diye sorduğumuzda ölümün sırrına sahiptir cevabını alıyoruz. Biliyorsunuz İç içe birleşik cümlelerde içteki cümle belirtisiz nesne oluyordu. Ne sorusuna cevap verdiği için. Kim diyor? Eskiler, eskiler de özne tabii ki. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Bu cümlede arkadaşlar bir tane yüklem var. O da kalkar. Kalkan ne? Meçhule giden bir gemi. Yukarıya baktığımızda, virgüle kadarki bölüme baktığımızda demir almak günü gelmişse diyor. S kullanılmış gördüğünüz gibi şart kipi. Dolayısıyla bu da koşullu birleşik cümle oluyor. Genzime doluyor acı bir koku, virgül, sesim yanıyor. İşte burada da virgülle ayrılan iki tane cümle görüyoruz. İlk cümle genzime doluyor acı bir koku. Devrik bir yapıda doluyor yüklem, dolan ne? Acı bir koku. Daha sonra sesim yanıyor. Yanıyor yüklem yine. Yanan ne? Sesim, o da özne. İki tane cümle virgülle birbirinden ayrılmış. Bu yüzden biz bunlara sıralı cümle diyoruz. Ekonomik sıkıntıların çarşıyı bunalttığı günlerden kalan bir asık yüzlülükle küskün beklerlermiş. Küskün beklerlermiş yüklem. Cümlede tek bir yüklem var. Cümleye baktığımızda fiilimsiler görüyoruz. Bunalttığı, kalan gibi. Bu yüzden girişik birleşik cümle diyoruz. Yıllarca birbirinden ilginç öyküler ekmişim. Böylece masala dönmüşüm. Bakın virgülle iki cümle ayrılmış. Ekmişim, yüklem, dönmüşüm, yüklem. Tabi bu ögesi ortak. Belirtilmedi, öyle sorulmuyordu gerçi. Sıralı bağlı cümle diyebiliriz. Ögesi ortak olduğu için bağımlı sıralı cümle. Bir diğer cümle. Bir süre sonra kara bulutlar şehrin üstünü büsbütün kapattı. Kapattı yüklem. Tek bir yüklem var. Kapatan ne? Kara bulutlar cümlenin öznesi. Cümlede fiilimsi var mı diye bakıyorum. Cümlede fiilimsi yok. Bu yüzden basit cümle diyoruz. Yokluğunda gözlerim durmaksızın akıntıya kapılıp gitti ve sana anlatacaklarım birikti. Kapılıp gitti yüklem. Birikti de yüklem. İki cümle birbirine bir bağlaçla bağlanmış. Şuradaki V'yi görüyor olmanız lazım. V ile bağlandığı için Cümleler birbirine, biz buna bağlı cümle diyoruz. Ama V'yi oradan çıkaralım. Virgül koyalım gittiden sonra. O zaman sıralı cümle olacaktı tabii ki. Sendin kara, senin yüzündü aynadaki. Sendin yüklem, senin yüzündü yine yüklem, virgülle ayrılmış. Daha demin de bahsettiğim gibi bu tarz cümlelere sıralı cümle diyoruz. İki tane yüklem var çünkü. Bezmişim seni taşımaktan ama çok da alışmıştım varlığına. Bezmişim seni taşımaktan. Bu ilk cümlemiz. Bezmişim yüklem. Neden bezmişim? Seni taşımaktan dolaylı tümleç. Daha sonra ama geliyor. Ama biliyorsunuz ki bağlaç ve burada iki cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. Bu yüzden biz bu cümlelere, bağlaçla ayrılan cümlelere bağlı cümle diyoruz. Bir kere karar verdi mi kimse onu bu kararından caydıramazdı. Burada mili birleşik cümle yapısını görüyoruz. Caydıramazdı yüklem. Zarf tümleci, mili birleşik cümledeki bir kere karar verdi mi zarf tümleci. Her zaman zarf tümleci oluyordu bunlar. Burada mi'nin cümleye kattığı anlam zaman anlamıdır. Caydıramazdı. Ne zaman caydıramazdı? Bir kere karar verdiği zaman, bir kere karar verdiğinde. Peki cümlenin öznesi? Cümlenin öznesi kimse. Kimi caydıramazdı? Onu. Belirtili nesne. Neden caydıramazdı? Bu kararından dolaylı tümleç. Gideceğini hissettim ve sıkıca koluna sarıldım. Gördüğünüz üzere iki tane yüklem var. Gideceğini hissettim bir cümle, sıkıca koluna sarıldım yine bir cümle ve cümleler ve bağlacıyla birbirinden ayrıldığı için bağlı cümle. Çiçek açmamı bekliyor. Oysa ben tomurcuk bile olamıyordum. Çiçek açmamı bekliyor bir cümle, bekliyor yüklem. Sonra oysa kelimesi geliyor arkadaşlar. Oysa da bir bağlaçtır. Ve iki cümleyi birbirine bağlıyor. Bu yüzden bağlı cümle diyoruz. Odanın sokağa açılan tek penceresi de karanlıktı. Karanlıktı yüklem. Cümleye bakıyorum fiilimsi var mı diye. Evet var. Açılan derken an, zarf fiil, sıfat fiil eki var. Dolayısıyla girişik birleşik cümle diyoruz. Sahilde plastik kırmızı bir kayığı yüzdürürken gördüm bir an çocukluğumu. Yine devrik bir cümle. Yüklemimiz gördüm. Neden cümlenin yüklemi gördüm? Çünkü hem kip eki almış hem de kişi eki almış.
Cümleye bakıyorum fiilimsi var mı diye, yüzdürürken zarf fiil eki karşıma çıkıyor. Dolayısıyla diyorum ki bu bir girişik birleşik cümle. Kızın hüznünü sesinin kırık notalarından anlıyordum. Anlıyordum cümlenin yüklemi, cümleye bakıyorum tek yüklem var. Fiilimsi var mı diye bakacağım. Fiilimsi karşımda yok. Dolayısıyla buna basit cümle diyorum.